Nefrona ait bazı bölümler aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Numaralandırılan yerlerde geri emilimi gerçekleştirilen moleküllere yönelik aşağıda verilenlerden hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Şimdi arkadaşlar suyla tuz çok önemli. Neden? Çünkü tuzun geri emilmediği tek yer burası, suyun geri emilmediği tek yer burası. Şimdi Adana seçeneğinde tam tersi yazması lazım. Yani tuz burada emilmez, tuz burada emilir. Su da burada emilmez, su burada emilir. Dolayısıyla Adana seçeneğinde yanlışlık yapıldı. Çok net bir şekilde ortadadır. Üre ve glikoz moleküllerinin geri emildiği nefron kısımları. Üre toplama kanalında geri emilir. Ürenin geri emildiği yerleri şöyle işaretleyelim. Glikoz ise proksimal tübülde geri emilir. Dolayısıyla yanıt Denizli seçeneğidir. Glikoz, amino asit, vitaminler, su, potasyum, işte hidrojen, tuz gibi moleküller proksimal tübülde geri emiliyor. Aşağıdaki şekilde böbreğin yapısı gösterilmiştir. A ile gösterilen damar böbrek atar damarıdır. Üre miktarı B ile gösterilen. Şimdi karaciğer toplar damar büyüktür. Böbrek atar damar o da büyüktür. Böbrek toplar damar üre miktarı bakımından dolayısıyla bir doğrudur. C ile gösterilen kısım Malpighi cisimciği değil. Buna birçoğunuzun düştüğünü biliyorum. Burası Malpighi piramitleridir arkadaşlar. Aynı şeyler değil. D ile gösterilen kısımda idrarın idrar kesesine taşınması sağlanır ki burası üreterdir. Doğru söylüyoruz. Dolayısıyla yanıtımız 1 ve 3 ile Ceyhan seçeneğidir. Asit baz dengesinin korunmasına yönelik böbrekler ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Kanda asidoz durumunda, yani asitlik arttığı durumda böbrekler fazla hidrojen iyonlarını uzaklaştırır. Çünkü hidrojen asidik etkidedir. Alkaloz baziklik durumudur. Hidrojen iyonların geri emilimini arttıracağız ki pH'ı düşürelim. Kan pH'i azalırsa böbreklerde bu sefer bazik özellikteki bikarbonat geri emilimi artmalı. Kana doğru geçecek. Kan pH'i artarsa böbrekler fazla bikarbonatı uzaklaştıracak. Çünkü zaten baziklik artmış. Bir de bikarbonatı emerse daha da arttıracaktır pH'i. Dolayısıyla onu ne yapıyor? İdrar yoluyla dışarıya atıyor. Böbreklerce gerçekleştirilen süzülme olayına yönelik aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Süzülme olayı kandan getirici atar damarla gelen kanın içerisindeki küçük moleküllerin glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne doğru basıncın etkisiyle hiçbir şekilde enerji harcanmadan geçişidir. Dolayısıyla bu doğrudur. ATP tüketilmesidir defosforilasyon. Buna gerek duyulmaz. Yağ molekülleri süzülen bir molekül değildir. Bir kere yağ molekülleri büyük yapılıdır. Ve burada hiçbir şekilde büyük moleküllerin geçme durumu söz konusu değil. Protein geçemez, yağ geçemez, hücreler geçemez. Mesela hemoglobin, fibrinojen, albumin, globulin gibi proteinler hiçbir şekilde geçemiyor arkadaşlar.
Numaralandırılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Kandaki kalsiyum oranı azaldığında ne yapmak lazım? Hemen kemikten kana parathormonu salgılamak lazım. O nereden salgılanıyor? Paratiroid bezinden. Ayrıca böbreklerce kalsiyumun geri emilimi. Şimdi kalsiyum oranı azaldığına göre kalsiyum geri emilimini arttırmak lazım. Çünkü kana veriyoruz sonuç itibariyle. Dolayısıyla bu olur. Bunlar gitti. Böylece süzülen kalsiyum miktarı da artacak. Kalsiyumun artmasıyla birlikte ne olacak çocuklar? Böbrek taşı meydana gelecek. Böbrek nefronlarınca potasyumun tamamına yakını geri emilmesine rağmen idrarın yapısında potasyum bulunmaktadır demişiz. Şimdi tamamına yakını geri emiliyor ve idrarın yapısında var. O zaman burada ne var? Aktif salgılama var. Aktif salgılama ne demektir? Potasyumun bir kısmı da demek ki ne yapmış? Şöyle düşünün. Şurası glomerulus kılcalı, burası Bowman kapsülü, burası proksimal tübül, burası Henle kulbun inen kolu, burası çıkan kolu, burası distal tübül, burası toplama kanalıydı. Şurada da şöyle kılcal damarlar var. Değil mi? Kılcallar şurası şöyle. Burası da götürücü atar damar. Şimdi bir kısmı süzülmüyor. Götürücü atar damardan böbrek kılcallarına geçiyor ve kılcal damarlardan özellikle distal tübül kısmında aktif taşıma yoluyla ne yapıyor? Kanala doğru geçiş yapıyor. Onun için yanıt yalnız 2'dir. Çok da önemli bir soru tipi, dikkat. Böbrek yetmezliği gözlenen bir bireyde tabii ki böbreğin kendine ait özellikleri sekteye uğrayacak. Bunlardan bir tanesi eritropoietin hormon salınımında artış olmayacak. Eritrosit miktarında dolayısıyla azalma meydana gelecek. Aktif hale getirilen D vitamini miktarında da azalma meydana gelir. Çünkü böbrek ve karaciğer D vitaminini aktifleştirebilme özelliğine sahiptir. O halde yanıtımız 2 ve 3'tür diyoruz. Glomerulus kılcallarının sahip olduğu özelliklerinden hangileri vücuttaki diğer kılcal damarlardan farklıdır? Şimdi glomerulus kılcalı bir getirici, bir de götürücü atar damarlar arasında yer alıyor. Diğer kılcal damarlar atar ve toplar damar arasında yer alıyor. Dolayısıyla bu bir farktır. İki atar damar arasında yer aldığı için hem burada hem burada kan basıncı yüksektir ve sabit bir şekilde devam eder. Dolayısıyla kan basıncı yüksek olduğu için sürekli damardan Bowman kapsülüne doğru tek yönlü bir geçiş olur. Diğer türlü nasıl Starling hipotezinde hatırlayın, toplar damarda basınç düşüyordu. Dokudan damara doğru geçiş vardı. Atar damarda yüksekti, damardan dokuya doğru, yani çift yönlü bir geçişten bahsediyorduk. Ve her iki tarafında iki tane atar damar olduğu için yüksek bir basınca maruz kalıyor ve bundan karşı korunmak için de çift katlı epitel dokuya sahiptir.
Böbrek nefronlarında glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne doğru. Yani neden bahsediyor? Süzülmeden bahsediyor. Geri emilim bu ikilinin yani Malpighi cisimciğinin dışındaki kısımlarda damara doğru gerçekleşiyor. Salgılama yine bu ikilinin dışındaki bölümlerde özellikle distal tübülde kanala doğru gerçekleşiyor. Dolayısıyla yanıt Bolu seçeneğidir. Toplar damarındaki moleküllerinden hangilerinin miktarı böbrek atar damarının oranına daha fazladır? Şimdi toplar damar karbondioksitçe zengindir. Dolayısıyla bunu alalım. Üre anlamında yine böbrek atar damara göre, oksijen bakımında yine atar damara göre daha az orandadır. Biliyorsunuz üre zehirli madde olmasına rağmen idrar toplama kanalında %50 oranında geri emilir. Çünkü ürenin tamamını dışarı atıp kana vermezseniz aşırı su kaybından yaşamınızı yitirirsiniz.